Selamünaleyküm Temel Emice. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Seni kim yol attı buraya? Bırakın beni, gelmeyin peşime.
Ya Temel Emice, ha buraya ne yapıyorsun bu yarın başına ya? Düşeceksin altına.
Birini bekliyorum, birini. Gidin siz eve gidin, eve eve.
Kaşın başına birini nasıl bekliyorsun ya? Denizden mi gelecek?
Karşı taraf neresidir? Bilmiyor musun?
Rusya.
He. Hadi siz gidin eve. Putin haber etti bana. Bir şey yol atacak bana, onu bekliyorum. Siz gidin eve, hadi hadi.
Ne? Putin mi?
Şşş. Putin, Putin.
La Putin hayırlı bir şey göndermez ha Yunus Emice.
Yahu siz karışmayın be abi. Gidin eve.
E sen bilirsin, bir şey demedik da.
Allah Allah, bir şey yol atacağım sana dedi. Bakarız da hayırlı midir değil midir? Ya tutarız anlarız onu da. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Temel Emice ne yapıyorsun?
Git işine. Allah Allah. Size mi hesap vereceğim ya? Kokusunu mu alıyorsunuz ne bileyim ya.